Skora bak. üç bir. Bu Fenerbahçe'ye yakışıyor mu arkadaş ya? Ya bu Fenerbahçe nasıl bir kadro kurdu ya? Nasıl bir kadro kurdu bu Fenerbahçe ya? Tamamıyla hayal kırıklığı Yücel. Hoca kötü.
Evet.
Kadro kötü. Oyun köp kötü. Yani Fenerbahçe dört iki dört oynuyor. Ya resmen bu nasıl bir sistem arkadaş? Orta saha yok. Nane sol kanat oyuncusu sağda oynuyor. Orta saha bomboş. Asensio defans oynuyor. Ee, yani En-Nesyri sol kanattan orta yapıyor. Golü kim atacak arkadaş? Bana bunu birisi söylesin Yücel ya. Yani hep sağ sol geri pas. Yazık bu camiye ya. Bu camiye yazık ya. Bu akşam televizyonda bu maç seyredenlerin hepsi, özellikle Fenerbahçe taraftarı çok üzüldüler ya. Oynadıkları oyundan dolayı arkadaşlar ya. Ya oynadığınız oyunun bir anlamı, bir manası, yani bir katkısı yok. Siz bu oyunla, bu sistemle yenemezsiniz bu hocayla ya. Vallahi yenemezsiniz ya. Ya yürüyerek top oynanmaz arkadaşlar ya. Takımda ruh yok arkadaş, ruh yok ya. O kadar transfer yapıldı, hepsi boş ya. Bu iş böyle gitmez arkadaşlar. Bu iş böyle gitmez. Bu böyle biline. Yani Fenerbahçeli futbolcular Yücel atletik yapıya sahip değiller Yücel. Kaleci Ederson. Vallahi bence Türkiye'deki son günleri sanırım. O kadar ağır ki Yücel. Fenerbahçe Yücel çok kolay gol yiyor. Çok basit gol yiyor ama gol atamıyor ki. E, gol atamayınca ne olacak? Ya takımın santrforu En-Nesyri kanatlara gidiyor. Sen oraya gidersen kardeşim bu golü kim atacak? Bana biri anlatsın ya. Kerem yoklara oynuyor. Ne yaptığı belli değil. Nerede oynadığı belli değil. Koşuyor. Koşuyor. E koşmakla bu olmaz ki ya. Vallahi ben şunu gördüm. Fenerbahçe takımının en iyi yaptığı şey geride pas yapmak arkadaş. Geride pas yapmak. Takımda bir Beljo var. Biliyorsun rakip takımdaki Beljo bu akşam Fenerbahçe'nin belini kırdı Yücel. Nasıl bu kırdı? Attığı iki gol kırdı kardeşim.
Evet.
Allah Allah. Yani çok bir şey söylemek istemiyorum.
Kral.
Berbat bir oyun. Hep sağ sol, geri pas. Yazıklar olsun ya. Biz ne seyrettik ya? Neyi seyrettik ya? Bir de bu takımın parasal değeri üç yüz milyon ya. Yücel hangisi Galatasaray'da oynar ya? Bu takımın hangi futbolcusu Galatasaray takımında ilk on birde oynar? Bana bunu söyler misin ya? Bana biri anlatsın ya. Ya ben bu akşam isyanlardayım ya.
Kral.
Ya oynadıkları futbolu kabul edemiyorum ya.
Kral.
Bu kadar gol yer mi ya?